Arkadaşlar boyuyorum. Kameradan bakıp da boyamaya çalışıyorum. O yüzden biraz taşıyor olabilir. Şöyle. Vallahi şuraları yanlış boyadıysam var ya, kendime tokat atmak istiyorum. Yani böyle olmuyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama yorumlarım devre dışı galiba. Devre dışı olabilir. Take me home, take me home, line home. Şöyle tutmayacağım artık. Bakın bir de bunlar var. Bunlar büyütmek için büyükler için mandala boyama. Ama ben boyuyorum çünkü lol bebek şeyimi bulamadım. Neyse. Altta şey kopan sayfalar var şuraların. Enes Batur izliyordum. yedi aydır video atmadığı şeyini duyunca ben de video atayım dedim. Arkadaşlar ben hepsini boyamasam ya, daha buralar varmış. Ya ben niye buraya kırmızı yaptım ki? Bu taşan yerlerini sileceğim hafif. LOL bebekli sildim ben. Ben LOL kızıyım arkadaşlar. Çok seviyorum LOL'leri. Kirlenmesin diye de ayaklarıyla siliyorum, bakar mısın? Oluyor mu? Oluyor. Bu hafif silme mi ya? Ben anlayamadım da. Silmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle bastırarak. Bak şimdi daha güzel oldu. Gördünüz mü? Benim içimdeki sanatçı da böyle işte.
İçinizdeki sanatçılığı gizlemeyin. Ben normalde kötü şey çi, çi, şeyler çiziyorum. <laughs> Yani içimdeki şeyleri saklamıyorum. Ee, tamam. Şimdi pinkle boyayacağım. Pinkle pinkle. Fosforlu pembe yani. Şu sese bayılıyorum. Hep A S M R çizimlerinde olur ya. Arkadaşlar şuna bayılıyorum. Birazdan bir babaannemgil alacak. O yüzden videom bozulabilir. Kapıyı bir anda açarlarsa bütün video gider diye umuyorum. Yani umuyorum derken bilmediğimiz lafları kullanmayalım. Ve ben kullandım şu anda. Belki küfür de olabilir. İnşallah demek umuyorum. Yanlış kelime kullandım ben. Onu da üstünden birazcık sileceğim. Evet, çok iyi. Bakın. Göbek atan kağıt. Hiç gördünüz mü? <laughs> Allah'ım. Şunu da şuraya koyacağım. Onu şu anda hepsini alabilirim arkadaşlar, biliyor musunuz? Bildiğin içindeki bütün şey gitti. Bütün boya bunu harcadı şu anda. Bu mavimiz Hayal Deniz Karaman. Deniz soyadım değil bu arada, ikinci ismi. Işığı açacağım, akşam oluyor. Heh, daha güzel oldu bence. Bakın pembe daha iyi görünüyor bence. <laughs> Buradan. Arkadaşlar Mari bizim evde değil. Yoksa avlardı. Mari işiyor diye buraya getirmiyoruz. Niye pet koymuyorsunuz diye soranlar varsa Şey arkadaşlar, pet peti bantlıyorlar ya yere. İşte o çıkmıyor. İşte bant çıkmıyor palkeden. Bak şunu yapma. Bant palkeden çıkmıyor. O yüzden de Mari bizim eve gelmiyor. O yüzden pet de sarmıyoruz. Ve Mari'yi içeri almışlar. İşese de. Evet, bitti bu arada bunu. İşte onlara işemediği için Mari. Biz, bize işediği için. Mari çocukları çok seviyormuş. Oynayacak bir şey arıyormuş. Şimdi şöyle soranlar olmuş. Ben de ilk önce Uğurcan dayıma dedim ki. Uğurcan dayı. Yani Mari bizim çocuk olduğumuzu nereden biliyor? Hissediyor aşkım dedi. Mari bizim çocuk olduğumuzu hissediyormuş. Çok değişik. Durun bir dakika. Hissediyor niye? Çünkü sen en tatlı, en güzel kedimsin. Hissediyor niye? Açtı. Aşkım, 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 aşkım. Başlayacağım aşkına. Arkadaşlar niye yoksun diye <laughs> sorarsanız. Bir şeyle uğraşıyorum. Uğraşkan ayar. İş başında. Olmuyor, olmuyor. Uğraşamıyorum arkadaşlar. Videoda da bir şeyle uğraşmasın diye <laughs> söylemeyin. Benim arkadaşlar bu. Sağım solum belli olmaz benim. Aa, kapatmıyor. Üstümü kapat. Kapat. Abartma sen de. Çöp mü yamulmuş? Yoksa olmuyor mu? Hiçbir fikrim yok. Oha. Çöpü yamultuyor. Kapattım mı? Arkadaşlar ben videoyu durdurmak zorundayım. Bay bay. Ah, yaptım. Çok zor oldu.
Arkadaşlar ben bunu part ikiye bırakacağım mecbur. Yani olmuyor. Olmuyor. Şu yaprakları boyayayım, part ikiye bırakayım. Yani ne yapayım arkadaşlar? Videonun süresi bitecek. Süresi süresi. Şöyle ben size boyadığım yeri göstermek isterim ama. Nerede? Burası arkadaşlar. Aman göstermiyorum ya. Maalesef. Arkadaşlar yaprakları boyayıp da şey bırakayım dedim. Videonun süresi on kez beş olmuş. altı, yedi, sekiz, dokuz diye ilerliyor şu anda. Ben bırakmam lazım bunu. Bak. on bir kez otuz yedide bitiyormuş. Tamam, daha süremiz varmış. Arkadaşlar vallahi kendimi diğer çocuk YouTuber'lardan daha iyi hissediyorum, biliyor musunuz? Yani daha aboneliğim sıfır. Bir bakıyorum onunkiler bir yani. Beni bir milyona ulaştırmanız lazım yılbaşına kadar. O iş sizde arkadaşlar. Yani ben size güveniyorum. Oy, kalem düştü. Bence yaparsınız. Da.